Yaptım, bunu yaptım, böyle oldum. Ve e, ondan sonra hocamız birçok insanları tedavi ediyor. Allah razı olsun. Çünkü ben diyor bu büyük şeyi diyor Allah bana verdi.
Şifalandırıyor, ne güzel.
O, o zaman bundan diyor topluma nasıl faydalı olabilirim düşüncesiyle.
Faydalı olabilirim. Hı hı.
Allah razı olsun.
Paylaşıyor
Paylaşıyor.
Sen de bize bir ruhun gıdası, bir
sahip olduğu şeyleri. Olaraktan bir
Hadi, hadi bakalım.
şarkı,
şarkı.
Evet.
bir türkü daha doğrusu.
Ben mi?
Türkü
La ben de seni
Evet, bir türkü alalım lütfen.
tabii tabii. Yok, hayır.
zannediyorum ya. Ben de diyorum herhalde.
<laughs>
<laughs> Eyvallah.
Munzur Dağı, Keşiş Dağı, cennettir bahçesi bağı. Munzur Dağı, Keşiş Dağı, cennettir bahçesi bağı. Şelalede su içenin donar yüreğinde yağı. Oy oy Erzincan'ım, sana kurban olsun canım. Şu Fırat'tan gelir geçer benim sevdiğim sultanım. Oy oy. Oy oy Erzincan'ım, sana kurban olsun canım. Kara sudan gelir geçer benim sevdiğim sultanım. Oy oy. Erzincan'a karlar yağmış, sakal tutan buz bağlamış. Erzincan'a karlar yağmış, sakal tutan buz bağlamış. Ben gurbete giderken arkam sıraya ağlamış. Oy oy Erzincan'ım, sana kurban olsun canım. Şu Fırat'tan gelir geçer benim sevdiğim sultanım. Oy oy. Oy oy Erzincan'ım, sana kurban olsun canım. Kara sudan gelir geçer benim sevdiğim sultanım. Oy oy.
Terzi baba himmet eyle, Pir Sultan Seydi'ye söyle. Terzi baba himmet eyle, Pir Sultan Seydi'ye söyle. Sevdiğime kavuşayım, hasret çekmeyeyim böyle. Oy oy Erzincan'ım, sana kurban olsun canım. Karasu'dan gelir geçer benim sevdiğim sultanım. Oy oy. Oy oy Erzincan'ım, sana kurban olsun canım. Karasu'dan gelir geçer benim sevdiğim sultanım.
Eyvallah.
Ağzına sağlık. Okuyacağız, okuyacağız.
Teşekkür ederim.
Okuyacağız.
Eyvallah.
Ruhun gıdasını aldık. Şimdi midenin gıdasını almamız lazım.
Eyvallah. Evet.
Az
Tabii
Bir de Melih de
önce,
Allah.
geçen yola gidelim artık.
evet az önce Belkıs abla söyledi. Çok iyi bir e, aynı zamanda yemek yapar dedi.
Yani çok iyi değil de işte idare eder yani. <laughs>
O zaman
E bir görelim o zaman, mutfağa doğru gidelim alkışlarımızla
Ya bak
mutfağa doğru
efendim.
gidelim.
gidelim çünkü İzzet
Bunu
Ben alayım.
abi bize bir yemek yapacak.
eyvallah.
Efendim Alişan'ın mutfağı, gördüğünüz gibi mutfağımızda bugün pirzolamız, etimiz, patatesimiz, domatesimiz.
Evet.
Aslında kolay bir yemek yapacağız ama.
Çok kolay ama çok lezzetli bir yemektir bu. Buna
Ay bunu ye- yememiz lazım oğlum.
Alişan bugün var ya ne güzel yiyeceğiz valla.
efendime söyleyeyim.
Bunu yememiz lazım.
İşte biz buna patates tavası diyoruz ve güveçle de bu yapılabilir.
Patates tava yapacağız.
Patates oturtma mı tava mı abi?
Hı hı.
Tencerede de yapılabilir.
Tava oturtma.
Tavada diyebiliriz, oturtma da dersin. Ne dersen der, artık o değişiyor. Peki bunun tarifi nasıl diyeceksiniz değil mi? Nasıl yapılır?
Evet. Buyurun diyeceğiz tabii ki.
Efendim e, tenceremiz arkadaşlar mı yerleştirecekler?
Burada abi tenceremiz.
Ben yerleştireceğim.
Ben herhalde yerleştirmeyeceğim değil mi?
Ben yerleştireceğim.
Ha sen yapacaksın.
Tabii tabii.
Ha güzel. Çağla, Çağla yemek yapmasını biliyor musun?
Sen tarif et abi. Bak orada eldivenlerimiz orada.
Ben artık burada öğrendim yani.
Her şeyi öğrendik İzzet abi.
Zaten biraz her şeyi öğrendim yani artık.
Sen tarifini söyle bize.
Tamam peki. Peki.
Ben sizin için hemen hazırlayacağım.
Tamam.
Ben de geçeyim, ben de yemek olayım.
Şimdi önce en alta pirzola ve yağlı pirzolaları diziyoruz en alta.
Hemen.
En altı diz canım.
Evet. Alabildiği kadar.
Tamam.
Onun altına bir şey sürmüyor muyuz tavanın altına?
Ya şimdi bir sonra tereyağı,
Sonra koyacağız.
sonra bıraktığımız zaman tereyağı aralarına zaten o karışır.
Evde sık sık yemek yapar mısın İzzet abi yoksa?
Yok ya sık sık yaptığım yok. Bazen hanım falan olmazsa üç senede beş senede bir denk gelir yaparım. <laughs> Sonra her zaman yapmam.
Böyle iyi, böyle devam ediyorum.
Ha, iyi. Çok fazla şey etme. Biraz da üstlere de kalsın.
Biraz ara açayım mı?
Ha.
Ara aç. Ha, öyle mi?
Biraz, ha, biraz aç. Evet, evet, biraz aralıklı olabilir.
Ha, biraz ara açayım.
Evet.
Tamam.
Evet, alta pirzoları yerleştirdik.
Şu.
Tamam. Bir tane daha koyabiliriz araya.
Tamam, şöyle yapıyorum.
Çağla'cığım.
Namı çok güzel bir şey olacak.
Aa, tamam.
Evet.
Tamam.
Evet. Şimdi üzerine patates böyle.
Tamam, patateslerimizi diziyoruz.
Patatesleri diz.
Evet, diziyoruz.
Kapatayım mı yoksa yine böyle hafif aralık mı kalsın?
Olabilir de kapatabilirsin. Aralıkta olabilir. Yani şimdi tencerenin boyutuna göre iki katlı da bu olabilir, üç katlı da olabilir.
Hı hı.
Yani alacağınız konuklarınız, misafirlerinizin durumuna göre.
Bu biraz kalın olmuş. Hı hı.
Efendime.
Pirzola olmazsa mesela başka bir et koyabilir miyiz altına?
Ya işte burada zaten bonfile de var. Karışık da olabilir.
Hı hı.
Ha, anladım.
Tabii tabii. Şimdi burada sonra bir, bir kat da bundan koyacağız üzerine.
Harika. Ay bunu yememiz
Tamam.
Efendime söyleyeyim.
lazım. Biz programdan sonra genelde yapılan yemekleri yiyoruz İzzet abi.
Öyle değil mi bu?
Bek bekliyoruz, yiyoruz valla.
Tabii yiyoruz, evet.
Ben bunu beklerim.
Aa, çok iyi.
Ben de beklerim. Buyurun.
Evet.
Tamam. Şimdi attık mı abicim?
Hı hı.
Şimdi şu biberlerden böyle.
Keseyim mi onları?
Hayır, kesmeye gerek yok böyle.
Tamam.
Tüm tüm koyuyoruz.
Tüm tüm.
Evet.
Çok basitmiş ya.
Çok basit.
Kolay bir yemek ama lezzetli.
Çok basit ama çok lezzetli bir yemek biliyor musunuz?
Oh.
Tamam.
Oh.
Buyurun.
Tamam. Şimdi e, bonfile koyuyoruz üzerine.
Evet. İzzet abi bu kadar sarımsak kullanacak mıyız ya?
Ha, şu ara, ara, onlar da sarımsakları şimdi aralarına atabilirsin. Alişan biraz gezdirebilirsin şöyle sarımsakları.
Bu kadar. Çok koyayım mı?
At böyle gezdir. Tabii tabii. Hepsini atacağız o sarımsakları.
Hepsini.
Tabii tabii.
Oo.
Çok olmuyor mu ya?
Ya oğlum çok. Onu zaten lezzetini verecek olan sarımsaklar.
Hı hı.
Tabii. Ha, böyle serpiştiriyor yaşa.
Koyduk. Serpiştirdik.
Tamam.
Olar, olar, olar.
Olar olar.
Evet.
Yakşı olar.
<laughs>
Buyurun.
Bak bir tane de şu kırmızı bir biberden şöyle atalım aralarına.
Şimdi bunlar böyle kalın kalın iyi mi?
Böyle.
Bir tık incelteyim mi şunu ya?
Olsun olsun olsun. O zaten bunlar iyice piştiği zaman zaten
Zaten ezilecek, şey
Ne? O kadar
ezilecek.
yapacak.
güzel görünüyor ki insanın çiğ yesi geliyor.
Tabii tabii.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim.
Böyle bir şey yok.
Heh, bir tane daha koyalım.
Harika.
Kafi. Şimdi ne yaptık biliyor musun? Şimdi şöyle birer katta şey domates atalım.
Fena bir yemek oluyor.
Kekik, şimdi bir aralarına kekik atar mısın Ali?
Tabii.
Kekik atayım abi. Tabii.
Yeter şimdilik Çağla'cığım.
Kekiklerimizi de atalım.
Ha, domates yeter mi? Ama dur.
Tabii tabii bir de şimdi bir kat daha bundan pirzola atacağız ya.
E, şu tarafa hiç koymadım da.
Şimdilik kalsın, tamam olsun.
Ha öyle mi? Şöyle bırakıyorum.
Evet. Biraz daha kekik atabilirsin.
Biraz yaydım.
Atayım mı abi de?
Tabii biraz da tuz serpiştiriver Ali.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam.
Üstüne kalan pirzolalarımı koyuyorum.
Şimdi pirzolaları koyalım.
Allah çok şükür bugün de doyacağız galiba.
Bugün evet.
Ay, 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 biraz da tuz atayım.
Tamam. Biraz tuz at. At at at.
Of of of.
At.
Ay, çok güzel bir şey oluyor ya.
Çok güzel olacak tabii.
Hmm.
Tamam canım.
Ve sonra üstüne tekrar domates mi koyuyoruz?
Tamam şimdi dur bakın.
Biraz daha biber mi?
Biraz daha biber üstüne.
Biraz daha biber.
Tamam.
Evet.
O yo
Erzincan'ın
Alişancığım bir telefonumuz var,
Bir, bir
sana.
istersen onu al.
telefonumuz var, evet alalım.
Tamam.
Alo.
Evet.
Alo.
Buyurun.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Ben hoş bulduk.
Heh, şimdi, şimdi bak biraz.
Ben Adana'dan arıyorum.
Heh.
Evet, hayırdır, konu neydi?
Ha ben.
Ee, konu e, İzzet Altınmeşe'yi dinliyorum. Çok da sevdiğim bir sanatçı.
Ben.
Harika.
Sağ ol bacım.
Ee, yıllardır e, özlemle beklediğim bir e, an.
Sağ ol benim bacım.
Çok seviyorum.
Sağ ol.
Ee, aa, kardeşini de e, Sadık Altınmeşe'yi de çok seviyorum.
Allah razı, Allah razı
Harika.
Ee, Adana Adana'ya çok geldiler, çok gördüm.
olsun.
Evet. Var mı bir istediğiniz bir
Ee, yalnız
Pul biber.
şey ya da sorunuz İzzet abiye?
Evet, pul biber.
evet, evet, evet. Benim bir rahatsızlığım var. Belimde fıtık var, boynumda fıtık var.
Evet.
Ee, bu Yogi Kazım demişti, o da Adanalı galiba. Bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim.
Evet, evet, evet.
Çok ağrılar içerisindeyim.
Yani tabii şimdi doğru da hocamız tabii hocamız bizim de elimize zor geçiyor. Şu anda hoca e, zannediyorum yurt dışında olsa gerek. E, Adana Adana'ya tabii arada sırada da geliyor, doğruyu söylüyorsunuz ama siz e, yine de bir telefonunuzu bırakın arkadaşlara. Biz belki de tamam.
Ben bıraktım. Hatta e, Yogi Kazım'ın yeğeni de benim sınıf arkadaşım.
Ha tamam, o zaman onunla ulaşabilirsiniz. Tam yerini bulmuşsunuz bacım.
Ulaşamıyorum.
Tereyağı da şurada.
Ulaşamıyorum, ona ulaşamıyorum.
Böyle.
Kaybettim, onu da kaybettim. Yıllar oldu.
Ha, biz e, İzzet abiye vereceğiz numaranızı. O size yardımcı olmaya çalışacak.
Tabii evet. Biz numaranızı bırakın, geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun diyoruz. Tereyağını nasıl koyayım?
Böyle tereyağı da böyle şey, ufak parça parça böyle Çağlacığım.
Geçmiş olsun. Parça parça onu at.
Ha yaşa.
Sen bunları atarken biz İzzet abiyle yaptığımız röportajımızı girelim.
Yaşa. Evet. Ondan sonra üzerine tekrar patates örtüyoruz.
Ha, dur onu da söyleyelim.
Tekrar bir patates daha.
En son patatesi örtüp biz artık bunu fırına atacağız.
Patatesleri ha, en son patatesi örtüyoruz. Şimdi diyelim ki kabukları olmuş olsaydı patatesin kabuk en
Bunu fırına nasıl atacaksın? Bu fırında erir.
Şey, ay fırın
üstten kabukları da örtmek lazımdı patatesin ama önemli değil, böyle de olur.
Tamam, direkt patatesle de yapabiliriz.
Bunu fırına değil ocağa koyacağız.
Kapattık. Tabii tabii ocağa.
Tabii.
Ocakta pişecek ya bu tencere.
O zaman İzzet abiyle yaptığımız o özel röportajımızı girelim efendim.
Örttükten tamam.
Ondan sonra buradayız ve sürpriz iki konuyla.
Sarıkamış yaylaları, oy dügümelli dügümelli, boş
İzzet Altınmeşe yoga hocası oldu.
dügü dügümelli, kızı dügümelli dügümelli. Oy.
Bakın hayatı nasıl değişti.
Dam başında bıtırak, gelin kızlar oturak. Dam başında bıtırak, gelin kızlar oturak.
Geçtiğimiz haftalarda basında yoga hocalığı yaptığı yönünde haberler çıkan İzzet Altınmeşe, yirmi yıllık hobisine dair bilinmeyenleri her şey dahili anlattı.
Meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem, eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.
Hobi olarak başladığı yoga yönteminde hocalığına yükselen ünlü sanatçı kameralarımıza hocası Yogi Kazım ve kendisiyle ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı.
Oy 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 yarim
yirmi senedir yoga yapıyorum.
yirmi senedir çalışıyorum. Yani yirmi senedir geldiğimiz şey bu mertebe. Kendine ait olan bir, bu işin mucidi bizim hocamız yani Kazım Hoca. O bakımda işte biz biraz da böyle deniz kenarında bir damla gibiyiz yani. <laughs> O zamanlar hoca e, yoga diyorlar, yogi diyorlar. Şimdi o zamanlar hiçbir şey yoga nedir bilmiyor, yenir mi, içilir mi hiç kimse bilmiyor. Düşünebiliyor musunuz yani o zamanlar? E, o gün geldi geçti zamanla artık şimdi Türkiye'de yoga tanınmaya başladı.
Kibar yarim esmerim loy, hele loy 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 loy. Kibar yarim esmerim, hele loy loy loy.
on beş yaş daha genç hissediyorum.
yirmi senedir emin olun yani yirmi sene yani onun çok faydasını gördüm. Yani yirmi senedir çalışıyorum. Samimi söylüyorum on beş yirmi sene daha genç kendimi hissediyorum.
Eller kınalı meyremde, gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyremde.